Herkeslere selam aleyküm. Hayırlı vakitler, hayırlı günler olsun arkadaşlar, izleyenler, değerli abonelerim. Ben Halime, Halime'nin Hayali kanalındasınız. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne var ne yok? Bizleri sorarsanız dün çalışıyordum. Normalde izinliydim ama işler yoğunlaştı. Salatalık hasatları başladığı için izin vermediler. Bugün için izinliyim. Pazar günü. Antalya'da bugün için aşırı sağanak yağış, fırtına haberleri var. O yüzden dedim erkenden kalktım. Göz görürken bile ahırın içindeydim. Bir ara biliyorsunuz süpürmeye başladım ama çuvallarım çok kötü olmuş. Güneşte duranlar gölgede olduğu halde çürümüş. Yapamamıştım. Sabahtan beri ahırda süpürüyorum. Koca bir yaz boyunca yattık. Ahırı hiç süpürmedim. Belki en az bir 15 en az çuval samra çıkacak. Her sene iki senedir bir sabit kuzenim alıyor. Tarlasına döküyor gübreleri, samraları o alıyor. Yani 20 liradan bile versem çuval hesabı. Allah bereket versin deriz. Zeynep İkra Yansıra'dan domates yaprağı getirdi. Oyalansınlar diye. Önlerine döktük. Yiyorlar. Yediler, bayağı bir yediler ama şimdi şu anda yemiyorlar. Normalde acı herhalde ki yemiyorlar. Dün güttük Zeynep İkra ile beraber. Koyun arkadaşlar uzun otu yemiyor. Alçak ot yiyor. Uzun ot çok güzeldi ama uzun olduğu için yemediler. Buraya da böyle bayağı bir biriktirdim. Hatta çiğnene çiğnene bakın kalıp olmuş. Böyle kalıp olarak çıkardıkları zaman tezek olarak yakıyorlar ama bizim burada ya onu bilmiyoruz ama internette hep gördüm. Bizim ayakçılar geziyor gene. Ben normalde bir tane video çekmiştim ama video biraz olumsuzluklar üzerine oldu. O yüzden dedim tekrar baştan çekelim. Bu kurbanda satamadığım koyunum ayın Eylül'ün 9'unda koça geldi. Gebe. Ama alan olursa da satacağım. İkinci doğumu olacak. Geçen sene ikiz doğurmuş. İkizin birisi doğum esnasında ölmüş. Öteki de 2-3 aylıkken ölmüş. Kısır olarak aldık. İki tane almışlar, heves etmişler ama yerleri kısıtlı olduğu için bakamamışlar. Ben de kurban satarım diye aldım. İşte birazcık o aralar işlerimiz yoğun olduğu için satamadık. Mavi ile mor. İbrahim yorulmaz.
İbrahim Yorulmaz isminizi koydu. Mavi ile mor oldu isimleri. Zeynep biraz gücendi. Anne ben dedi, ne dedi o? Kırmızıyla palta koyacaktım mı, çekiç mi koyacaktım dedi, bir şey dedi. Annem dedim bir dahaki sefere bak İbrahim abim de bizi çok izliyor. O abi koydu bak, o düşündü dedim. O yüzden tekrardan şey yapmayalım, kırmayalım. Cumalimiz, Narinimiz geçen sene biliyorsunuz 300 doğum yaptı. Bir tanesi karnında oluşmamış, 2 gün sonra doğum yaptı. Birisi doğum esnasında öldü. Hangisiydi kuzusu? Karpuz patates. Neredesin karpuz patates? Ha, şurada arkada bakın, en arkadaki olan karpuz patates. Bunları da tekrardan süpüreceğim. Bunlar da fazla değil. İşte bir çuvallık falan samra var. Bakın. Bayağı var yine. Ben şöyle ayağımı çekeceğim. Yok, çekemedim. Çektim. Kümesin içine hep çöpleri attığımız için sabah da çöpü topladık. Hatta birazı duruyor. O çöpleri yakacağım, çöpe atacağım. Bu kuruyan ağaçların aslında motorlu testereyle kesilmesi lazım ama maalesef buna da bir gün ayıracağız. Tarayı da kaybettim ben. Bu kesilecek, kurudu. Hafıza doldu. Şunu tekrardan gösterelim. Videomuz yarım kalmadı. Telefonda çok tozlandı ama şu ince olan şu kesilecek. Bir de şu kesilecek. Tamamen kurudu. Bu ağaç çok sağlam arkadaşlar. Bundan çapa, palta, kürek sapı yapıyorlar. Biz şimdi samramıza çuvallamaya devam edelim. Kaldığımız yerden süpürelim, iyice tertemiz yapalım. Bugünkü işimiz bu olsun. Bir de şu çöpleri atabilirsem çöpleri atayım. Evin önünü süpürebilirsem evin önünü süpüreyim. Çamaşır makinesi bozuldu. Kuzenimi arayıp onu tamir ettireceğim. O var. Bir de Zeynep'in ödevini, banyosunu yaptırdım mı benden iyisi yok. Bakalım videomuzun devamı nasıl olur. Geldik vuslata. Süpürdüm arkadaşlar da. Of Allah'ım ya. Güya bitti zannettim. 2 çuval içeride kalmış. Unutmuşum. Süpürsem 2 çuval daha çıkar. Öyle ayrıntılı süpürsem. Şuralarda falan kenarlarda kaldı. Saat 3'e geliyor. Belimi ağrıtacağım diye çok korkuyorum. <clears throat> Çünkü çalıştığım işte devamlı eğilerek iş yapıyoruz.
Şöyle göstereyim. O iki çuval da dahil toplam 18 çuval çıktı. Annem 30 TL'den aşağı değildir çuvalı dedi. Hani 20 çuvaldı. Belki de onu 20 çuvaldan bile fazla yapabilirim eğer havalar iyi giderse. 20 çuvala tamamlarım. Saat 12'de sağanak fırtına yağmur gösterdiler. Saat 3'ü geçti. Hiç damla yok. Antalya'yı hava durumları tutmuyor. Yok, yağmur yok yani burada. Yani gece yağarsa bilmiyorum. İnşallah da yağar yağmur. Yağmurlara çok ihtiyacımız var. Yağmur inşallah yağar. Rabbim afetinden korusun. Tavşan yüreği. Geçen gün canlı yayında çekmiştim. Bakın burası biraz sararmaya başlamış, olmaya başlamış. Ama bu tarafı daha yemyeşil. İşte bu sudan, susuzluktan, dengeli sulanmadığı için oluyor. Burası yemyeşil. Geçen sene başında çok az vardı. Çok büyüktü zeytinler. Bu sene her yerinde var. O yüzden biraz küçük zeytinlerimiz. Dinlenme saatindeler. Oba dediğimiz yere gideceğim. Annem aradı. Oraya gideceğim. İnşallah oradan da video çekmeye devam edebilirsem oradan çekim yapacağım. Şu iki çuvalı çıkarayım. Yoksa orada kafayı yerim. Bunları da görmemişim. Nasıl unuttum falan diye. Ben bir de hepsini çıkardım. Hepsini bağlayayım dedim. Çünkü üstünü böyle ıslanmasın diye naylonla kapattım. Ama maalesef benim uçar kaçar beynim, kafam unutmuşum. Ben onları alayım. Obadan devam edelim. Yola düştüm. Buraya geldim. Burayı çok seviyorum. Bu inciri de çok seviyorum. Şu anda bütün incirler bitti ama bu incir kışın ortasına kadar dayanıyor. Ve acayip lezzetli bir incir. Küçük ama dayandığı için midir, lezzeti için midir çok güzel bir tadı var. Bakın. Başında bir sürü var ama kim çıkıp kim alacak? Çok güzel. Ağzı açıldıysa hava almış. Ben hem size anlatıyorum bir yandan da götürüyoruz.
Hep nenemin elleri. Nenemin ruhuna varsın. Şuna bakın arkadaşlar. Ekran görüntüsü aldık. Hayat mücadele dolu. İşte anneannemin evi burası. Rahmetli oldu. Bir laf vardır. Sahibi gidince malı da gider diye. Bu çocukluğumun dut ağacı. Başına çıkıp çok dut yedim. Acı zamanla geçmiyor bende. Hep eskiler aklıma geliyor. Onları çok arıyorum. Anneannemi. Onları çok özlüyorum. Şu kuyuyu gördünüz mü arkadaşlar? O kuyudan ben çok su çektim. Burada kimse de ev yokmuş. Yani düşünün, belki bu ev 80-90 yıllık. Bu evin içinde iki aşağıda göz var, yukarıda iki göz var. İki gelin, bir kaynana durmuşlar. Oo, benim kuzenim maşallah her yeri pırıl pırıl etmiş. Buraları temizlemiş. Gidelim bakalım. Yol güzergahını çekmeye devam edelim. Burası bizim seramız. İcarcımız domates ekti. Tepe alıyorlar şu anda sanırım. Çünkü tele varmış boyu. Bu kışa gelecek olan dönem domateslerimiz. Şimdi de size bir ara videoda anlattığım, çektiğim prefabrik evin oraya geldik arkadaşlar. Benim biraderimin yeri. Buraya geldiler, kaçtılar da. Maşallah çok güzel, bayağı bir çok civcivi vardı. Çok güzel civciv çıkarttıydı. Sokak köpekleri bitirmiş arkadaşlar. Yani bunun en azından 4-5 katı civciv düşünün. Daha fazla civcivi vardı. Çok heves ediyordu. Bayağı bir tavuk bastırdı. Ama maalesef sokak köpekleri hepsini bayağı bir yarısını elemiş. Çok vardı çünkü ben bile imreniyordum. Çıkardı diye. Hı.
Biz biraz önce koyunları getirdiğimiz yerde karpuz serasının önünden geçmiştik.
Şu sera. Anne,
Bir arada çekmiştim, hatta orada çekmiştim.
anne şu
Tohumlarından karpuz çıkmış.
düşmüş. Düşmüş.
Zeynep de kopardı. Annem gel de yaralım da hadi gösterelim.
Anne şu serayı göster.
Bakın şu seradan aldık. Şu ileride karanlık mı çıkıyor annem? İlerideki şu üst açık sera naylonu değişecek bu sene. Bakın. Buna Çin karpuzu deniyor arkadaşlar. Böyle küçük yeniliyor. Portakal gibi soyuluyor. Elde soyuluyor. Kabuğu çok ince ve çok sulu. Karpuz canavarı. Son 60 saatim kaldı arkadaşlar. 4000 saat olmama. Allah'ın izniyle inşallah az kaldık. Abone sayısına ulaştık. <laughs> Annem ya. Tavuk Zeynep, horoz tavuğu Zeynep'in elindeki karpuzu. At annem, at da yesin, at. Oo, maşallah maşallah. Görüyor musun annem nasıl yiyorlar? Annem koş koş, evin önüne koş. Karpuzun biraz sonra incecik kabuğu kalacak. <laughs> Ay, gelenlere bakın. Bunlar da onların keçileri. Tamam annem, buradayım. Gel gel. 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 Maşallah şu kuzu çok güzel ya. Bakın bu balık gibi. Fişek henüz doğum yapmamış. Çok güzel. Diğerleri gelmedi ya, diğerlerinin yanlarına gidiyorlar. Şurada az bir ormanımız kaldı. Her yeri ormanla çevirdiler. Şeyle inşaat, ev, depo. Horozun gözü kör. Evet. Yediniz bitirdiniz.
Kaydıraktan kaydığımı çek anne.
Bu da evin önden çekilmiş hali.
Anne bak.
Ev sahipleri çalıştığı için her yer perişan. Ha. Hafta sonları gelebiliyorlar. Annem koyunlara bak, koyunlara bebeğim gittiler. Koyunlara bakalım.
Anne bir sürü hurda var burada.
Evet anne.
İçecek çöpleri var.
Soba getirmişler. Kışın burada kalmayı düşünüyorlar, planlıyorlar. Ev kiraları 7 milyar olmuş. 7000 TL olmuş. Elektrik olsa iki göz evin içinde yaşarlar ama işte elektrik olmadığı için zor.
Anne dayım niye bunu mavi boyatmış, beyaz boyatmamış?
Yengem böyle istemiş annem.
Ha, güzel olmuş bayağı.
Herkese başka bir günden başka bir gün oldu arkadaşlar. O başka bir günden hayırlı sabahlar. Şu anda ben servis bekliyorum. İkra'nın azıcık ödevlerini yaptırabildim. Yine çok yorgun geliyorum. Günler günleri kovalıyor. Çok yoruluyorum. İşlerimiz şu anda çok ağır. İşçi bulunmadığı için bize fazla bir iş yükü geliyor ama yapmak zorundayız. Bu şeylerde, dönemlerde tabii ki işverenlerimizi de idare edeceğiz. Çünkü onlar da işçi bulamıyorlar. Her yere haber saldığımız halde. İnşallah bugünler de gelip geçecek. Ben video bile yükleyemiyorum. Artık hep kısa videolar atmak zorunda kalıyorum. Bu videomuz da bu kadarlık olsun. Farklı farklı günlerden çektik. Darmadağın oldu. Artık idare edin beni de. Başka bir günde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şimdiden abone olanlara, yorum yapanlara çok teşekkür ediyoruz.
Hadi geldi. Dur, gel.